Merhabalar. Burada öteki konusuyla din ve siyaset konusuyla e, ilgili konuşuyorduk. E, çeşitli ayrımlar yaşanmış. Birisi e, işte bu Yahudilerle ilgili anlattığım mesele, Kudüs'ün e, milattan sonra yetmiş tarihinde saldırıya uğramasını e, Romalılar eliyle Tanrı'nın e, Yahudilerden bir e, intikam aldığı şeklinde yorumlamış bu Ortaçağ zihniyetinde bu şekilde anlaşılıyor. Her e, vesileyle e, Roma'nın büyüklüğüne olan e, hayranlığını e, dile getiriyor ve e, bir devletin bütünlüğünün e, önemine işaret ediyor. Diğer e, cehennemin son bölümünde de işte üç tane şeytanın üç kafası içinde bir şeytanın üç kafası ve üç ağzında e, çiğnenen iki kişi, e, Brutus ve Cassius'tu. E, e, Sezar'ı öldürmekten dolayı suçlu olarak devlete karşı bir suç işlenmiş olduğu gerekçesiyle bir tanesi de Hazreti İsa'ya e, ihanet eden Judas İskariot isimli kişiydi. Roma askerlerini e, yerini belli etmek için Hazreti İsa'nın yanına giderek onu öpmüş. Bu şekilde onlar da kim olduğunu anlamış. Karşılığında da otuz gümüş para e, rüşvet almış Romalılardan. Bu kişiyi de işte şeytanın ağzına, e, cehennemin en dibine koymuştu. E, bunun dışında e, öteki olarak Hristiyanlığın kendi içinde de e, bölünmeler var. E, bin elli dört yılında Doğu ve Batı kiliselerinin birbirinden ayrılması meselesi. E, buna büyük ayrılık tabir ediyorlar. Niye ayrılındı? Efendim, Hazreti İsa son yemeğinde e, mayalı hamurdan ekmek mi yedi, mayasız hamurdan mı yedi? Veya bunun gibi böyle ufak tefek meselelerden e, büyük e, ayrım çıktı diye kabul edilmiş. E, gidip e, papalık temsilcileri İstanbul'a geliyor. Ayasofya'da e, oradaki patriğe anlaşmazlık neticesi sizi aforoz ettik diye Ayasofya'ya bir kağıt bırakıyorlar, aforoz kağıdı. Onlar da biz sizi aforoz ettik diye. E, bu şekilde bir e, darılma dönemi yaşanmış oluyor.
Ama e, daha sonra işte bu Türklerin Anadolu'ya girişiyle falan artık imparator e, Batı'dan, Papa'dan yardım istemek durumunda kalıyor. Gelip bize yardım edin, e, işte Hristiyanlık elden gidecek, buraları Müslümanlar elden geç, e, ele geçirecek e, diye onun üzerine işte bu Haçlı seferleri falan başlıyor. E, Müslümanlıkla ilgili e, dediğim gibi fazla bir bilgileri yok. Sadece bir ötekileştirme çabası var. E, bunu işte sorulduğu için burada anlatıyorum. Eğer e, Hazreti Muhammed cehennemde gösterelim mi? Evet, bu sorunun cevabı evet. E, ama e, kendim o kantoyu açıkçası o şekilde okumak e, bana içime e, şey gelmiyor. Rahat e, ettirmiyor beni. E, hoşuma gitmeyen bir durum ve çıkarılması gereken diye düşünüyorum. Yani bunu artık aradan yedi yüz sene geçmiş. E, o şekilde e, yapılmaması gerekir. Fakat öbür türlü de merak edenler sorduğu zaman e, tabii öğrenmeleri için e, hakikaten var mı böyle bir şey yok mu diye orada da e, e, varlığı konusunda e, bir e, açıklama da yapmak gerekiyor. O yüzden e, kantonun geneli hakkında e, bir e, bilgi vermek istiyorum. E, bu çukurda gördüğüm kanı ve yaraları kim anlatabilir? Kafiyesiz, ölçüsüz düz yazıyla olsa bile anlatması zordur. Akıl hafsala almaz, dil yetersiz kalır bu görüntü karşısında. Hiçbir savaş meydanı böylesini görmemiştir. Şaşmaz Livy'nin anlattığı uzun savaşlarda bile dokuzuncu çukurda gördüğüm yaralar gibisi yoktur. Ta Roma'dan beri Romalı bir tarihçinin anlattıklarından yola çıkarak kendi de bir takım savaşlarda bulunmuş ve bu Haçlı seferlerini falan da işiterek büyümüş. Savaş sahnesi tasvir ediyor. Ve bu bundan daha beterdi diyor. Yani dünyada olan savaşlardan daha beteri e, işte bu cehennemin yirmi sekizinci çukurunda ve bu savaşlara e, yol açan kişiler de burada demek istiyor. E, ve sonra şöyle okuyacağım ben. Bir ruh çenesinden ta aşağıya kadar boydan boya ikiye bölünmüş, iç organları dışarıya dökülmüştü. Ben ona dikkatle bakarken o da bana ellerini açıp gördün mü bak kendimi nasıl da ikiye ayırdım. Yanımda ağlayan başı yarık olan Ali'dir. Halkayı döndüğümüzde yaralarımız kapanır.
Arkada bekleyen şeytanlar yeniden yaralar bizi. Ama siz kimsiniz? Ee, niye oradan bize bakıyorsunuz? Kendi çukuruna geç gitmek için vakit kazanmaya mı çalışıyorsunuz diye sordu. Yani Peygamberimizin isminin geçtiği yer burası oluyor. Ama onun dışında sadece ismin zikredilmesi dışında ne peygamber olduğuna dair ne Müslümanlıkla ilgili herhangi bir şey yok. Sadece isim olarak geçiyor. Virgil de Dante'nin durumunu izah etmek için cevap veriyor. Bu adam daha ölmemiştir. Suç işlediği için de burada değildir. Ama görmek, öğrenmek için gelmiştir. Ben ölüyüm ve onu bütün halkalarda gezdiriyorum. Doğrusu bu. Bu sözleri duyan belki yüz tane ruh durup bana baktılar hayretle. O zaman ruh, o zaman sen dünyaya dönecek olan Fra Dolcino'ya söyle, eğer kısa zamanda yanıma kavuşmak istemezse yiyecek stoklasın. Kar yağdığında mahsur kalacak, Navarese kazanacak zaferi. Fra Dolcino aç kalmazsa Navarese için bu zafer kolay olmaz dedi. Bunu gitmek üzere bir ayağını yerden kaldırarak söylemişti. Sözleri bitince ayağını yere bastı ve yoluna devam etti. Burada e, Fra Dolcino örnek gösteriliyor. O da gene kiliseye e, karşı çıkmış bir din adamı ama e, o da e, bir kendi tarikatını kurmuş gibi. Onunla da işte e, savaş yapmışlar. Onu bir kalede e, yakalayıp e, kaleyi kuşatıp e, teslim almışlar. Ve e, yiyecek stokları bittiği için teslim olmak zorunda kalmış ve sonradan öldürülmüş. Yani e, onun da o tarih, tarihlerde öldüğü için böyle ruhların gelecekten haber verme gibi bir şey var komedyada. Onu da bir karakter olarak buraya katmış. Sonra başkaları geliyor yanlarına. Kaşı gözü yarılmış, burnu ve kulağı kesilmiş bir başkası yanımıza yanaştı. Günahından dolayı burada olmayan adam, sanırım İtalyansın. Seni evvelce görmüştüm. Yukarıda gördüğünde Pier de Medicina'yı hatırla. Guido ve Angelo'ya söyle.
Onlar gemilerinden atılıp boğulacak. La Cattolica yakınlarında tren onları taş bağlayıp atacak. Kıbrıs ve Mallorca arasındaki sularda Neptün böyle bir vahşet görmemiştir. Yanımdaki de o kıyıları hiç görmemeyi dilerdi dedi. Şimdi bu tarih kitaplarında ismi geçmeyen, kim olduğu bilinmeyen Pierre de Medicina diye bir adamı orada bahsediyor. O da gene böyle iç kargaşalıkları anlatıyor. Yanındakinin ağzını açtı. Bu artık konuşamaz. Sezar'ı Rubicon'a geçmeye ikna eden bir adam hazırsa yapacağı işi geciktirmek ona zarar vermekten başka bir şey getirmez diyen adam bu dedi. Onu bu halde görmek beni ne kadar üzdü. Curio'du bu. Dili ikiye yarılmış olan. Eskiden ne kadar cesaretle konuşurdu. O sırada bir başkası geçti yanımızdan. İki eli de kesilmişti. Elsiz kollarını yukarıya kaldırarak beni de hatırla. İsmim Mosko. Toskana'ya kötülük tohumu atan bendim dedi. Ee, ilk gördüğü Curio, e, Sezar'ın e, Rubicon'da geçip askerle, o Rubicon ırmağını geçip askerle Roma'ya girmesi ve dolayısıyla iç savaşa başlatmasını anlatıyor. O da Sezar'ı ikna etmek için artık hazırsın bu işi yap diyen bir kişi olarak gösteriliyor, görüyor. Tabii artık Sezar kendi kararını kendisi vermiştir kanaatimce. Yani sağdan soldan cesaretlendirilmeye belki ihtiyacı yoktu ama onu da buraya katmış. Gene Sezar'ı e, çok yüceltiyor, seviyor fakat e, bir yandan da işte Roma'da da aynı şekilde baştan beri gördüğümüz esas mesele, yani kardeş katli. E, Kabil'le Kabil meselesi, Roma İmparatorluğu'nun ilk başında Romus ve Romulus diye iki kurucusundan birinin öbürünü, kardeşini öbürünü öldürmesi, işte Roma'nın iki büyük generali Pompey ile Sezar'ın birbirleriyle kavga edip iç savaş başlatıp e, ve neticede Pompey'in öldürülmesi, ondan sonra da Sezar'ın kendisinin de öldürülmesi hadiseleri. Burada sanıyorum işte burada devletin içindeki bir iç savaş meselesinden dolayı, bu ayrılık meselesinden dolayı yer veriliyor. Sonra gene iş Toskana'ya geliyor, Floransa tarafına. Burada beni de hatırla, ismim Mosko. E, Toskana'ya kötülük tohumu atan bendim dedi.
Ben de çok kişinin ölümüne neden oldun dedim. Bu zaten acılı olan adamı daha da hüzne boğdu. Delirmiş gibiydi. O sırada diğerleri arasında kellesini eline almış yürümekte olan bir adam gördüm. Başını fener gibi taşıyordu elinde. O baş bize baktı. Ah dedi. Birden iki, iki iken birdi. Kendi kendisini fener yapmıştı. Nasıl olurdu böyle bir şey? Hükmü veren bilir ancak. Köprünün altına vardığında eliyle başını bize doğru kaldırdı. Daha iyi duyalım diye. Şimdi gördün bu cezaları. Hala nefes almakta olan adam. Bak bakalım bundan büyük acı var mı? Adım Bertrand de Born. Genç kralı babasına karşı ayaklandıran bendim. Baba ile oğlu birbirine düşman etti. Absalom ve Hazreti Davud'un arasını açan Ahitofel bundan kötüsünü yapmamıştır. Başımı yük gibi taşıyorum şimdi. Bana bakan burada nasıl cezalandırıldığımızı anlar. Burada en son konuşan Bertrand de Born diye Fransa'daki e, saraylarda e, trubadur şairliği yapmış. Hem şair, müzisyen e, ve hep savaş e, sahneleri anlatmaktan hoşlanan. Hani ilk başta Dante'nin anlattığı savaş sahneleri gibi bu da hep o tip şiirler yazmış. E, ve İngiltere Kralı ikinci. Henry'nin oğlu e, Young Henry dedikleri genç Henry'yi babası aleyhine kışkırtmış olduğunu Dante söylüyor. Gerçek hayatta nasıldı bilmiyoruz. E, yani Fransızların burada bir şeyi var dahli tabii. Ve e, annesi de işte Eleanor Aquitaine diye. O da Fransız asıllı. O da oğlunu babaya karşı kışkırttı diye suçlanıyor. Sonradan hapse atılıyor. Bu Bertrand da o sarayda e, onların çevresinde olan bir kişi. Babayla oğlun arasını açmaktan dolayı kendi kafası da gövdeden ayrılmış. Kafayı böyle elinde e, fener gibi taşıyor. Babayla oğlun arayı açmak, daha evvel dediğim gibi bu Tanrı işte baba, oğul, kutsal ruh diye vardı. Orada bir ayrılık meselesi söz konusu ve burada e, Ee, Hazreti Davut'un oğlu da kendisine karşı kışkırtılmış. Ondan da örnek veriliyor. Baba oğul meselesi, aralarının açılması bir gerçek baba oğul aile içindeki durum için söz konusu. Ama burada kralla kralın varisinin arasında olduğu zaman bu bir devlet meselesi oluyor. Devlet içinde ayrılık yaratılmış oluyor. Bir darbeye özendirilmek oluyor. Bundan dolayı ayrıca büyük bir suç haline gelmiş oluyor. Yani devleti de bir vücut, tek vücut, yekpare bir olay olarak düşünüldüğü zaman bu korpus kelimesiyle orada da bir ikiye bölünme, bir suç ve günah haline geliyor. İşte baba ile oğlunun arasını açtın. Ülkenin bölünmesine neden olabilecek bir darbeye teşvik ettin. Ee, öbür türlü de dini açıdan düşünecek olursak işte bu baba oğul kutsal ruh meselesinde baba ile oğlu ayırdı. Sanıyorum Müslümanların buraya e, dolaylı olarak, yani esasında bütün kanto Avrupa tarihiyle alakalı olarak geliyor ama sadece onu ismen e, peygamberin ismi zikredilmiş ama peygamber de denmiyor. Yani bu esasında herhangi bir Müslüman da olabilir. Ama ne derse desin esas bize Müslümanlara bulduğu kabahat benim kanaatime göre işte bu şey Allah'ın birliğine inanılması, Allah'ın oğlu denmesinin istenmemesi, bunun günah kabul edilmesi, işte üçün biri denmeyecek, demeyeceksiniz denmesi Kur'an'da, bundan dolayı temel bir ayrılık ve bu ayrılığın e, Hristiyanlarca bilinmesini pek istemiyorlar. Yani sebebini e, neden sevmediklerini Müslümanları diyelim ki bunu burada izah etmeden sadece ismen vermesi de belki bu sebepten. Çünkü nedir Müslümanlar ne düşünüyor, işte böyle düşünüyor derseniz belki de o düşünceyi ha doğruymuş bak bunların düşündüğü daha doğru diyen çıkabilir içlerinde. Onu da söylemeden ama Müslümanları bir şekilde ötekileştirerek e, böyle bir düşünce içine girmişler Ortaçağ dünyası. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.